Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Biz iyiyiz çok şükür. Bugün size farklı bir şekilde merhaba dedim. Orada bizim tandır fırınımız var. Tabii şu anda yanmıyor. Kapalı. Burası da benim süt ve kaymak odam. Tereyağı çıkartmıştım. Tereyağlarımı Hatice'ni çekerken şimdi aklıma geldi. Hadi dedim bu YouTube'un bu şekilde başlangıcını yapalım. Gerisi de devamında gelir Allah'ın izniyle. Bakın tereyağı. Bu yoğurt yağı arkadaşlar. Yani biriktirdiğim çiğ kaymakları pişiriyorum önce. Böyle fokur fokur kaynayarak pişiyor. Ondan sonra onu ince süt süzgecinden süzüyorum. Sonra onu mesela ne kadar kaymağım, ortalama kovaları biliyoruz ya, tencerenin ebatında ne kadar aldım bildiğim için ben. Misal 10 kilo kaymağım varsa 10 kilo kadar önceden mayaladım yoğurdu. Onun mayalama kıvamına geldiği anda daha böyle ılıma kıvamına gelirken daha karıştırıyorum. Sarıyorum, sarmalıyorum. 2 gün boyunca öyle sarıp sarmalayık olarak bekletiyorum. Sonra 3. gün onu soğuk bölmeye alıyorum. 3 ve 4. günde soğuk dolapta bekliyor. Sonrasında da ne yapıyorum? Yayık makinesine koyup tereyağı çıkartıyorum. Birazcık zahmetli ama tereyağım çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir yağ oluyor. Bunu da Instagram'daki takipçilerimden aldım. Öyle. Size burada onu söyleyeyim dedim. Antalya'ya gidiyorum birkaç gün sonra. O yüzden biriken tüm işlerimi halletmeye çalışıyorum. İşte birkaç kilo kaymağım vardı. Onları hallettim. Yayık çıkartayım dedim. Gene ben şimdi bir hafta kadar yokum. 8 gün kadar yokum. Burada boş yere beklemesin. O yüzden onları halledeyim dedim. İşte yarım yarım işlerimi halletmeye çalışıyorum. Toparlanmalar. Öyle bugün size böyle bir kısa bir video paylaşacağım. Biraz tavuklar, biraz işte yumurtalar hakkında konuşuruz. Öyle ineklerimize geçeriz. İki tane gebeliğini öğrendiğimiz ineğimiz var. Daha taze gebeler. 2 aylıklar. Onları göstereceğim size şimdi. Böyle bunu alayım içeriye koyayım. Bu biraz dinle dursun. Ben de geri kalan işlerimi halledeceğim. Onu da hep beraber hallederiz inşallah. Şimdi bu tereyağının alt suyunu ne yapacağım biliyor musunuz? Tavuklara vereceğim arkadaşlar. Ziyan olmuyor. Tavuklara, köpeklere veriyorum. Çünkü gerçekten çok vitaminli bir su. Çökelek çıkıyor bundan ama çok ince çökelek çıkıyor. Yani bu arada uğraşmak istemiyorum çünkü tavukların da buna ihtiyacı var. Çünkü bir yumurta döngüsü ve tüy değişim döngüsünden çıktılar. Vücutların minerallere ihtiyaçları var. Vitaminlere, kalsiyuma, proteine. Bu da tam onun kaynağı. Şöyle size yağımı göstereyim. Bakın. Aa. Kapağı batırdık. Temiz yerleri de batırdım. <laughs> Neyse. Şimdi bunu koyup geliyorum size almaya.
Evet arkadaşlarım, şimdi ben burada kapatıyorum. Birazdan tavukların içine gireceğiz. Orada inekleri geçeceğiz. Size gebeleri anlatacağım. Böyle bir bahçe turuyla beraber. Biraz hem de beni tanımak isteyenler vardı. Biraz onlarla ilgili konuştuk. Biraz tavuklar, biraz inekler derken bugün böyle kısa bir video olacak size. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tandır odasından çıkıyorum. Tavuk sepetimi, <laughs> yumurta sepetimi de aldım ve gidiyoruz. Bugün size de böyle çekeyim. Biraz yumurtaları toplayalım. Biraz bu kızçelerle sohbet edelim. Evet. Hadi kızlar bakalım be. Onlara yeşillik attım. Çok sevdikleri otlar var bahçede. Çünkü buradaki tüm otları kuruttular. Bakın burası bayağı bir kurak alan oldu. Tavuklar yüzünden. Şimdi şöyle gösteriyorum size. Arka tarafa geçiyorlar. İneklerin olduğu bölüme de geçiyorlar. Orada da yiyorlar ama geçip gittikleri için buradan sürekli beni görünce şuraya, o dikeldikleri yere geliyorlar. Orası onların yemek alanları. Hatta Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Oraya sabah açtığım anda direkt oraya koşuyorlar. Kızların yumurtalarına bakacağım. Bakalım kaç tane yumurta var. Nasıl var? Yumurtaya geçenler var. Burada bekleyen kızlar varmış. Hadi anneciğim kalk bakayım be. Kalk. Kalk güzel kızım. Hadi. Hadi. Evet, burada bir 3 tane yumurtamız var. Ay. Alalım şunları. Evet bakın. Kızlar biraz kalkar mısınız? Ben biraz yumurta toplayayım. Hadi anneciğim hadi. Haydi kızım haydi. Haydi güzel kızım. Hadi anneciğim kalk bakayım bir kalk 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 kalk. Kışt. Kış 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 kış. Kış. Yürü. Boşa kaldırdım onları. Orada yumurta yokmuş. Sadece 3 tane bir yumurtamız var. Bu kızçeler ya yeni yumurta yeri keşfettiler kendilerine ya da yumurtayı azalttılar. Bu ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Umarım yeni yumurta yeri keşfetmişlerdir. Çünkü bir 10-15 tanesi yumurtlamıyor. Hadi yürüyün bakayım bir, yürüyün. Yürüyün bakayım bir. Yürüyün. Kış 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 kış. Bende bir şey yok burada. Burada da bir tane var. Bir saniye. Bunu da alayım. Toplam 4 tane oldu. Yani çok güzel yumurtluyorlardı. Günde güzel yumurta alıyordum. Arkadaşlar.
Telefonum çalınca durdurmak zorunda kaldım. Eşim aradı. Yarın da misafir gelebilirmiş bize. İş yerinden bir arkadaşların ailesi gelmiş buraya tatil diye. Dedim ben de bize bir çay içmeye <laughs> gelebilirler, yemek yemeye gelebilirler demiştim. Dün geldiler buraya. O da aradı, yarın herhalde dedi. Gelebilirler. Tamam dedim, buyursunlar gelsinler. Öyle. Toplamda içeriden 4 tane yumurta aldım. Çok çok az yani. Hemen hemen yarısı yumurtluyorken şu anda yumurta sayım çok çok azaldı. Bunun sebebini de anlamış değilim. Havalar soğuk desem zaten biz Ekim'den beri burada soğuğu yaşıyoruz. O yüzden bir döngüyü atlattık zaten. Şimdi neden böyle oldu? İnanın hiçbir fikrim yok. Şimdi kızlara bakalım. Veterinerimiz gelmişti. Biraz Paşa'da kırgınlık var. Onda besiyeminde bir üst seviyeye geçtik. Artık Paşa 7 aylık oldu. Haziran 15 doğumlu. Şimdi buradaki yumurtaları da alayım dedim. Hem de kızları anlatayım size. Paşa'mız yatıyor orada, keyfi yerinde. Bu kızlar da böyle. Altlarında saman. Gayet keyifleri yerinde. Kızımızın biri de buraya yumurtlamış. Şöyle göstereyim size, bakın. Şöyle alalım ve buraya koyalım. Evet. Evet. Bir de şurada bakacağız. Orada da yumurta var mı? Sonra da bu üçlü var ya, çok fena. Bakın Makbuş, ortadaki yumak ve Karaca. Üç silahşör gibiler resmen. Bakın burada da yumurta var mı? <laughs> Ya çok tatlısınız siz ya. Kuzularım benim. Anne çocukları bunlar ya. Burada da bir tane var. Gene benim kızçeler. Ay, onu da size şöyle göstereyim. Sanırım bugün telefonu çok oynattım size. Hakkınızı helal edin. Bir bakarım olmadı bunları da silebilirim de belki de. Yani çok oynattıysam da vallahi affola. Çünkü böyle iş yaparken birinin beni çekmesi gerekiyor. O da mümkünat yok. <laughs> Kızlarım, kızlarım, kızlarım. Evet, hemen şu sepeti koyuyorum ve geliyorum. Bugün böyle biraz kısa bir video olacak. Antalya öncesi size bir hareket olsun istedim. Benim kızların keyifleri bir nazlı ayakta. Evet, dediğim gibi Paşa'da birazcık kırgınlık olduğu için bugün veteriner geldi. Hem de diğer kızların bir gebeliklerini kontrol edelim dedik. Paşa'nın kırgınlığı çok şey değil. Önemli bir durum değil. Biraz yem değişikliğinin etkisi var. Aslında aşama aşama geçmiştik. Yani bugün 4. günümüz.
Şöyle oldu. Hani geçtiğimiz yemden çok az verip diğer yemden verip yani aralarını karıştıra karıştıra veriyorduk. Bir anda geçmedik. Hani hala diğerini tamamen de vermiş değiliz. Çünkü önceki yem daha devam ediyor var. Alıştırma olarak devam ettik. Fakat biraz iştahsızlık başladı bir ikinci günde. Hafif hafif derken dün akşamdan kalan yemini yemeyince, yani yarısını yemiş. Sabah da ben ot verdim. Sadece otu yedi. Öyle minik bir tedavi uyguladık. Çok zararlı bir durum değil. Ateş falan hiçbir şey yok. Onu da geçireceğiz diye düşünüyoruz. Çok ayıp oldu. <laughs> Çok ayıp oldu. Hanginizden geldi o bilmiyorum. Olabilir böyle şeyler ama olsun. Neyse arkadaş, duyduysak duymadık diyelim onları. Veterinerimiz geldi. Bugün o kadar çok veteriner geldi ki. <laughs> Şöyle veteriner geldi. Paşa için aslında veteriner gelince biz bu kızları da bir ultrasonla ya da bir muayeneyle gebeliklerini kontrol edelim dedik. Ve gebeler. Yani Makbuş 28 Kasım tohumlama, 11 Kasım, 19 Kasım'da Karaca tohumlama. İkisinde gebelikleri aktif durumda şu anda. Allah'ım hayırlısıyla doğurmayı nasip etsin. Yavrumuzu elimize, kucağımıza, annenin sağlığıyla almayı bizlere nasip etsin inşallah. Yani Ağustos gibi doğumumuz var. Allah nasip ederse de bu kızçemizin de doğumu Haziran'da, Kurban Bayramı'nda bir doğumumuz olacak. Bakalım. Yani 3 Eylül tohumlamamız, 3 Haziran'da doluyor günümüz. Ne oluyor? 3 Haziran'da günümüz oluyor. Eğer erkek olursa bir 10 gün sarkar. Erkek olmazsa o günlerde doğum olacak. Allah hayırlı olanları nasip etsin. Yeter ki kurtulsun sağ salim. Bebeğimizi kucağımıza alalım. Nazlı bizim ilk ineğimiz. Eğer olursa da ahırda doğan ilk yavrumuz olacak. Biliyorsunuz Güneş doğum yapmıştı ama o, yani yavru 45 dakika falan yaşadı. Sonrasında Güneş zaten kaybettik. Öyle yumakta kurbanlık arkadaşlar. Yumak bizim kurbanlığımız çünkü onu biz tohumlamaya çok çalıştık ama fakat olmadı. Rahimde çok fazla kist var. Uzun süre bir tedavi olması gerekiyormuş. O yüzden de biz bunu kurbanlığa ayırmaya karar verdik. O bizim kurbanımız olacak. Allah nasip ederse. Rabbim hayırlı olanları nasip etsin. Bu kızın da şarası gelmişti tohumlama yaptıktan sonra. 11 Aralık'ta bu kızın tohumlamasını yapmıştık pirit tedavisiyle. Şöyle göstereyim. Evet, 11 Aralık'ta biz bunun tohumlamasını yaptık. Fakat her 20 günde bir beyaz tonlarında bir şara akıttı kendileri. Bir daha da başka da bir kızgınlık belirtisi göstermedi. Hani sütü azalmadı, sinirli tepki vermedi, gözde deli göz gibi olmadı gibi gibi gibi. Ama tam 20. günde o gün olarak bir şara akıttı.
Bugün veteriner bunu kontrol ettiğinde kese göründü ama emin olamadı yavrudan. O yüzden bir 20 gün daha bekleyelim dedi. Sonra yine şara geldiğinde bakalım dedi. O gün kontrol ederiz. Eğer gebe değilse tohumlamasını yaparız. Eğer gebeyse de yolumuza devam ederiz dedi. Hayırlısı olsun dediğim gibi her şeyin hayırlısı. Evet, size anlatacaklarım bu kadardı hayvanlarla ilgili. Gebeliklerin heyecanını, sevincini sizlerle paylaştım. Pakize, seni çok seviyorum anneciğim. Hepinizi çok seviyorum. Biraz ben size ot vereyim olmazsa. Azıcık otlanın. Gerçi babanız atmıştır belki ama. Biraz önce benim dışarıda işim vardı. Ben bir çıktım geldim. O veterinerle beraber bekledi. Evet. Bakacak mısınız? Ot yiyecek misiniz? Hı? İster misiniz? Karnınız tok mu? Hı. Tamam. Baba sizi beslemiş anlaşıldı. Hiç umurlarına katmadılar çünkü. Tamam olsun. Babanız besleyebilir sizi. Babanız güzel bakar size. Babalar iyi bakar zaten. Değil mi? Kızçeler. İster misiniz birazcık ot? Hı. Evet. Şöyle. Evet. Birazcık öğlen arası. Öğlen öğünü. Değil mi? Değil mi güzel kızım? Yumak kızım benim. Karaca, niye ot vermiyorsun? Bugün kamerayı çok oynattıysam affola arkadaşlar. İnanın elimde tripodla böyle her işi yapmaya çalışarak bir şeyler çekince böyle oynamış olabilir. Biraz fazla hareketlenmiş olabiliriz. Kızların keyfini bozdum gibi oldu ama yesinler. Şimdi gündüzleri ben bunlara böyle ilgileniyorum ya. Antalya'ya gidince eşim dolaşır tabii ki gündüzleri tekrardan ama tabii yanında olduğun kadar olmuyor. O zaman da inşallah böyle hayırlısıyla Allah'ım onları da korusun. Evet, şöyle kamerayı çekeyim ben bir de.
Şimdi ahırdan çıktık. Ahırı da kapattım. Ön tarafa doğru geçiyorum. Öğlen olunca hayvanların hepsi bir mayışma ve uyku saati moduna geçtiler. Genel olarak benim bahçenin öğlen saatleri en sakin olduğu saatler. Tüm hayvanlar sakinliyor, uyumaya geçiyorlar. Dinlenme, uzun oturuş, uzun yatış modundalar. Durumlar bu şekilde arkadaşlarım. Bugün 25 Ocak 2025. 6 tane gezegen gökyüzünde sıralanacakmış akşam 8.30 itibariyle. Burada hava yarı bulutlu, görebilecek miyim bilmiyorum ama belki sizler görürsünüz. Görebilen olursa yoruma yazsın. Dediğim gibi bunu ya akşama yetiştireceğim ya da yarına yetiştirmeye çalışacağım videoyu. Yumurtalarımızı koyalım. Biraz böyle konudan konuya geçeceğim ama birkaç yorumun altında bana kendimden bahsetmemi söylemiştiniz. Burada birazcık kendimi de anlatayım size. Ben 40 yaşındayım, evliyim, 2 tane kızım var, eşim çalışıyor. Antalyalıyız ama Samsun'da yaşıyoruz. Samsun'a gelme sebebimiz de eşimin işi dolayısıyla Samsun'a geldik. Antalya'da tamamen bir şehir hayatımız varken eşimin işi, yani aldıkları ihale sonuçları Samsun olunca dedim ki yani biz de geliyoruz, hani aile birliğimiz bozulmasın. Tamam dedik, yola düştük. Evimizi köyden tutmak istedik her seferinde. Yani müstakil bir evimiz olsun dedik. Hani köy olarak değil ama bir müstakil evimiz olsun diye düşündük.
Sebebi de çocuklar belki daha çabuk alışır dedik. Hani bahçede köpek besleriz, hayvanlarımız olur derken hani böyle daha şey olur dedik. Alışma, adapte süreleri öyle olur dedik ama hiç de öyle olmadı. Biz iyi yönden bakmaya çalıştık ama tamamen tepes taklak geldiğimiz bir süreç yaşadık 2 yıl boyunca. Biz yine evimizi köyden tuttuk. Dediğim gibi önce köpeklerimiz vardı. Zaten ilk tavuklarımızla geldik buraya. Tavuk bakmanın tesini bilmeyen ben. Tavuk baktım. Tavuklardan korkuyordum. Aşırı derecede korkan ben. Hala dokunmadan, temas etmeden her işlerini yaparım ama tavuklara asla temas etmiyorum mesela. Yine konudan konuya geçiyormuşum gibi oldu ama 1,5 yıl boyunca biz koyunlarla beraber burada yaşadık. 2021 Haziran ayında geldik. 2022 Ekim ayında da koyun aldık. 4 tane gebe koyun aldık. 1,5 yıl boyunca da koyunlara baktık. Bir sürü koyunum oldu. Kuzum oldu. 17 tane kadar koyunum oldu. 1,5 yıl boyunca bir koyun sevdamız oldu. Sonrasında da bir inek, eşim inek, hep söylüyor, inek alalım, inek alalım. Dedim ki ben yapamam. Çünkü ben şehirde büyüdüm. Asla bir köy hayatıyla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Tamamen şehirde büyüdüm. Köyüm yok yani. Biz köysüzüz yani. Hiç köyümüz olmayan birisi. Eşim de öyle, ben de aynıyım. Sonra inek aldık. Komşularımıza sorduk, yapar mısınız, yapamaz mıyız? Yaparsınız, niye yapamazsınız, sen işi yaparsın, şöylesiniz, böylesiniz derken biz bir tane inek aldık. Dedik ne olacak, hani hiçbir şey olmaz, alalım sütlü ineğimiz Nazlı. İlk aldığımız inek Nazlı'ydı. 1,5 ay sonra yine bak bir buçuklarla bir şeyimiz var, bizim bir imtihanımız var arkadaşlar. 1,5 ay sonra da Karaca'yı aldık. Karaca aldığımızda 2 aylıktı. 2 aylık aldık Karaca'yı da. Biz de büyüdü. Bakın şu anda da hemen hemen 2-2,5 aylık da gebeliği var. Allah'ım nasip etsin, hayırlısı da olsun. Karaca da elimizde bir. Sonra yumak derken sonra araya başka inekler girdi çıktı. İşte çok hastalan oldu, kesime gidenler oldu. Derken şu anki tayfa ile bir rasyonu bir şeyle oturtmaya çalıştık. Dediğim gibi yani köy hayatının K'sini bilmiyorken, inek bakmanın iyisini bilmiyorken belli bir aşamaya gelebildik yani. Hani hala öğreneceğimiz çok çok şey var. Gerçekten hayvan büyütmek, hayvan bakmak, kendi bebeğinize bakmak gibi düşünün. Yani birebir emek istiyor, birebir sevgi istiyor. Yani gözünden, kulağının eğikliğinden anlamanız gerekiyor bir şeyleri. Yaptığı kakadan anlamanız gerekiyor. İğrenecek bir şey değil. Önce ben de acaba mı kokar mıyım, ne yapacağım derken onun da çaresi oluyor. Bakın bu üstündekiler tamamen benim bahçe kıyafetlerim. Bunun gibi birkaç tane öyle kıyafetim. Onlar bahçe kıyafetim.
Bahçe kıyafetlerimi evden çıkarken bahçe kıyafetlerimizi görüyoruz. Tulumlarımız var. Bunlar dışarıda askıda duruyor. Hani bir şekilde her şeyin çözümü oluyor. Böyle. Ben de kendimi tanıtma videosu istemiştiniz. Bu benim bir tanıtım olarak bu videoda eklenmiş olsun. Videonun sonu böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi böyle kısa bir video oldu. Şimdi ben işlerime devam edeyim. Pazartesi günü Allah nasip ederse Antalya yolcusuyum. Bir hafta orada kalacağım. Bir dahaki pazartesi geleceğim. Birkaç bulaşığım var dışarıda. Tereyağı çıkartmıştım. Onları yıkamam lazım. Halledeyim. Sonra evi toparlayacağım. Yarın belki bir misafirim gelebilirmiş. Eşimden <laughs> telefon geldi. Onu da bahsetmiştim size. Ben durumlar bu şekilde. Güzel bir sohbet oldu. Güzel bir saatimi geçirdim size video çekerekten. Bana da bu çok iyi geldi. Editlemesinde daha çok böyle editlerken de çok mutlu oluyorum aslında. Bakalım oradan oraya geçtiğim bir video oldu ama umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram'da Gizemin Köy Hayatı olarak yine aynı isimle Instagram'da da varım. Orada daha büyük bir kitle var. Günlük akış orada çok daha farklı ilerliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.